Üstünde yazıyor TOCO diye. TOCO olanını uterusun en üst kısmına, yani e, göbeğin en tepe kısmına koyuyoruz. Şöyle yerleştirdik. Çok basit. İyi mi şimdi? İyi. TOCO uterusun kasılmalarını ölçüyor. Rahim kasılmalarını artış olursa diye. Ultrason probunu da anne bebeğin en son nerede hissettiyse oraya yerleştiriyoruz. Bu da bebeğin kalp atışını ve e, beyne giden kan akışını ölçüyor. Nerede hissediyorsunuz? Zaten e, şeyden de bilgisayardan da bakıyoruz. Ekranda kalp atışı olduğunda ses gelmeye başlıyor. Şu an burada gelmesi lazım. Ses açabilir misiniz?
Ses açılmıyor.
En üstte açıldı. Orada.
Cihazlar ses Hemen açıktır sesi çünkü ultrason ses.
Ama şu anda var. Ekranda çünkü Tamam. N S T'yi gebe hastaya bağladıktan sonra ekranda görünen sıfırlama tuşuna basıyoruz. Zero'ya basıyoruz. Sıfırlıyoruz TOCO'yu. Daha sonra print'e basıp tekrar yazdırmasını sağlıyoruz. Şu an biz e, bebeğin kalp atışlarının normal olduğunu şu ekranda görünen sayılardan anlıyoruz. Onun dışında sesini de açabilirsek duyabileceğiz. Ama anne adayı sesini duymak istemediği için şu an sesini açmıyoruz.